Günaydın arkadaşlar. Bugün bir çılgınlık yapıp ne yapıyoruz? Eğirdir'e gidiyoruz. Baksana şu kalktığım saate bak. Saat altıda kalktım, altı buçukta çıkacağım. Ve eee, şu an yürüyorum işte. Gören görmeyen diyecek ki bu çocuğu deli mi dürttü. Baksana ya gözükmüyorum bile yani, ekranda gözükmüyorum. O kadar karanlık bir yol. Taksiyle gidecektim de hiç uğraşmam dedim ama şu tipe bak Allah'ım. Yolda görsen atsan atılmaz, satsan sat- satılmaz ha. Vallahi dedim ki üniversite dedim geldi geçecek. Dedim ki niye evde sürüneyim ki? Gençliğimin bağrını niye çürüteyim? O yüzden bir gezme planı oluşturduk. Şimdiki yürüyorum. Ee, şeye gelince, otobüse binince yine haberdar edeceğim sizi. Tada! Sürpriz isimle bir karşı karşıyayız. <laughs> Merhaba. Sanki şey gibi çok çok isteksiz.
Merhaba.
Merhaba. Allah razı olsun. Tamam bu kadar.
Allah razı olsun.
Saat saat yedi oldu. on beş dakikamız var. Şimdi on beş dakikada otogara yetişmeye çalışacağız. <laughs> Böyle hınc hınç.
Yakın ya.
Ee, arkada da köpekler var. <laughs> Gelemedi ya manyak. Ka- kapının orada bekliyor beni. Diyor ki ben diyor gelemedim, sen gel.
Hırlıyor, kapıyı açıyorum üstüme geliyor. Ne yapayım?
Ya köpek, buranın köpekleri çok meşhur ya. Bayağı bir köpek var. İki ayaklısından tut dört ayaklısına kadar. <laughs> Her tür mevcut yani.
Evet.
<laughs> Evet, şu an Şarkikaraağaç otogarındayız. Abi çok küçük lan burası, baksana. Ben Adana gibi memleketten geldiğim için eee, çok <laughs> çok büyük oluyor ama burası çok küçük.
Her gördüğümde el sallama.
Baksana şu köpeklere bak. Dur, gözükecek mi? Allah rızası için köpekleri göstereceğim bak. Bak şunlar. Ha, şunlar bak. Bizi gasp ettiler yolun ortasında. Neyse, otobüs gelsin, biz otobüsümüze binelim, oraya gidelim, ondan sonra devam edelim. See you.
Geldi.
Arkadaşlar biletimiz yedi çeyrekti. Bizim bindiğimiz saat kaç şu an? Tamı tamına yedi elli.
Bir saat geç kaldı.
Hadi bak.
elli dakika.
<laughs> elli, elli, elli dakika. <laughs> Hayır elli geçiyor. elli dakika değil. kırk beş dakika. kırk beş dakika mı? elliden on beş çıkar. otuz beş.
Ya bu ne fark eder? Bir saat desen.
Neyse hadi. otuz beş dakika var ya, biz bekledik bildiğin.
<laughs>
Ee, arkadaşlar Isparta petrol turizmi binmeyin.
Binmeyin.
<laughs> Buradan size tavsiye.
Paranız boşa gider.
Aynen, sonra sizi yolun ortasına atarlar.
Bir de şey iki artı birdi. Ama iki artı iki.
Ee, aynen iki artı iki. Sakın ve sakın yapmayın. Arkadaşlar şükürler olsun indik. Aa bak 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 bu otobüs bak, binmeyin bak Isparta bilmem ne. Bak sekiz buçuk, e, adam ne dedi? sekiz buçukta ineriz dedi, saat dokuzda indik. Her şey boktan, yediden yirmi dördüne kadar her şey boktan.
Binmeyin.
Sakın.
<laughs>
Kamu spotu bak, şöyle bak manzarasını göstereyim bak gel. Bak şöyle bak şurada bak göl var. Vay canına.
Çok iyi.
Şöyle bak, yakından göstermeyeyim de şöyle uzaktan göstereyim. <laughs> Yakından göstermeyeyim de.
Ama çok
İşte bak dağlık. Yani bildiğiniz tam öğrenci işte dağlık, dağ başına şeye gidiyoruz, gezmeye gidiyoruz. Aslında güzel bir yere benziyor. Kötü bir yer değil bence. Ama çok böyle sessiz sakin. Şey gibi, yaşlı mekanı gibi bir yer. Baksana şuna. Şöyle.
Çok kirli.
Abi bir de arkadaşlar çok kirli, aşırı kirli. Lütfen e, Isparta e, şey belediyesi yardım etsin.
Eğirdir.
Eğirdir Belediyesi yardım etsin, yardım istiyoruz. Ama güzel bir yere benziyor. Neyse, hadi biz bir gezi turuna çıkalım. Şöyle bir kalmak için bir otel fiyatlarını falan öğrenek dedik. Biri iki yüz elli, diğeri iki yüz kırk. Ee, valla otel isimlerini söylemeyeyim şimdi, dismiss atarlar, hiç uğraşmayayım. Onun haricinde e, bakacağız artık en, en ucuz otel <laughs> neresiyse, dört duvarı olan, bir yatağı olan <laughs> oraya geçeceğiz. Bu arada çok güzel bir yer, böyle nostaljiyi anımsatıyor. Cidden biz çok beğendik. Baksana şu eve, böyle bahçesi bahçesi gayet çok güzel ve direkt gölün karşısında. Ve yollar da böyle e, inişli çıkışlı biraz. Onun haricinde çok güzel, aşırı.
Acaba şurada mı otel olur?
Yani konumu güzel valla, çok beğendik. Arkadaşlar bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hepinizin bayramını kutluyorum. Ee, Greenland, Greenland, <laughs> Greenland kafeye geldik. Ee, gayet de güzel aslında, beğendim. Bak şöyle bak, bir de en kenara oturduk. Bak bak görüyor musun denize?
Görüyor musun?
Bak görüyor musun? <laughs> Sanki tek birine söylüyorum, bak görüyor musun? Bak bu da şey listesi. Ee, yemek içecek. Bak şöyle yapayım. Ekranı durdurun, alın. Eğer ki ge- gelecek olursanız. Bak durdurun ve alın. S S alın ve çekin. Adam görmeden, <laughs> dükkandan kovulmadan alın. Adam servis ücreti elli dedi. on lira da yok lan. Serpme kahvaltıyı elliye, servis ücreti var dedi. on dedi. altmışa bize kitledi. Burada da fiyatlar var.
<laughs> Ama biz ne yaptık?
Vallahi arkadaşlar burada ters gözüküyor ama ters okuyun. Yapacak bir şey yok. Vallahi yapın işte bir şeyler. <laughs> Yanına da işte böyle bir kağıt verdi. Bu da tatlı kağıt ama fiyatları yazmıyor. Biz öğrenci olduğumuz için biliyorsunuz ki en ucuzdan yanayız. Ama manzaramız çok güzel, yani aşırı. Birazdan kahvaltıyı donatırız. Bir de öyle bir çekeriz. Neyse neyse arkadaşlar, siz şimdi okuyamazsınız diye bak böyle bir şey yaptım. <laughs> Okuyamazsınız diye. Bak şöyle çektim. Bak bunun tersini alıyorum. Ters döndürdüm. Bunu da. Fiyatlar böyle. Gelmek isteyenler gelsin. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihimiz. Ee, belki yani gelirseniz fiyatlar değişebilir ona göre. Sonra bana suç atmayın. Yok şöyle de yok böyle de. Neyse manzaram çok güzel. Ben bir yemek yiyeyim, ondan sonra geldi görüşürüz.
Arkadaşlar soframız hazırlandı. Bak bak şu sofra gerçekten çok güzel bak. Ne var Hüda sofrada?
Fevkalade. Patates kızartması, sosis, domates, biber, e, sigara böreği, zeytin, tahin pekmez, çemen, reçel, peynir, sucuklu yumurtamız da var burada.
Peynir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Simit, ekmek.
on iki çeşit falan. Aa bak sofraya bak şöyle gördünüz. Biz burada kaç ver? altmış lira ver, vereceğiz herhalde. Ya da elli mi vereceğiz? Öğrenci indirimi istedik. Bilmiyorum, bakacağız artık.
<laughs>
Şöyle bir biz bir yumun al yum yumunu <laughs> Eee <laughs> aynen yumulup geliyoruz.
Yumulup geliyoruz. <laughs>
Evet, şimdi kahvaltıyı yaptığımıza göre geriye kalan planımız bisiklet sürmek. Bisikletimizi de aldık arkadaşlar. Bak şöyle göstereyim. Dağ bisikleti aldık bilerek. üç saati yirmi lira. Bunun e, saatliği on liraymış. O, e, bir saat on, iki saat on beş, üç saati yirmi. Bu fiyatı aldık. E, sekiz liradan başlayan fiyatlar var da biz bilerek bundan aldık. Bu daha iyi diyerekten. Ondan sonra şimdi gezeceğiz, tozacağız. E, fiyat bilerek fiyat bilgisi veriyorum ki sizin de aklınızda kalsın. Bir sonraki günlerde daha iyi e, bir deneyim yaşarsınız diye. Biz yine bir <laughs> bir gezelim, bir tozalım. Şimdi de pansiyon falan bakacağız. Bakalım. Onun da fiyatını tekrardan araştırır, sizlere tekrardan söylerim. Vallahi kalacak yerimiz olmadığı için otelleri söyledik. iki yüz elli lira falan söylediler. Benden size tavsiye, öğretmen evine gidin. Aa bak, öğretmen evi bak. Gördünüz mü? A- ama e, aynı odada kalmanız, kalmanız için soy adınızın aynı olması gerekiyor. Yani arkadaşınızla falan kalamıyormuş, kalamıyormuşsunuz. O yüzden bence gayet güzel yani. Bayağı beğendik. Ha, kaç liraydı fiyatı?
Çok güzel. Bayağı iyi bulduk bir de.
Kamu ve kurum bilmem nesiyseniz seksen liraymış. Ama sivilseniz e, yüz liraymış. Vallahi arkadaşlar benden size tavsiye, gelin. Ee, <laughs> buraya bir gelin, bir gezin, bir görün, bir tozun.
Bir gelin, bir görün, bir görün.
Gerçekten çok güzel. Bak şöyle göstereyim. Ben görmüyorum ama yine de göstereyim. Gerçekten hepinize tavsiye ederim. Gelin çünkü konumu e, yani bir de biraz turistik bir yer. Böyle şey gibi düşün, köy gibi böyle sessiz sakin. Ama gerçekten güzel bir yer böyle.
Ha?
Ne diyorsun ya?
Şu sol tarafta.
E
Şuraya gel.
Arkadaşlar beni <laughs> meşgul ediyor bu. Çünkü e, fiyatları da uygun. Hani şey değil, kötü değil. Öğrenciye göre güzel yani fiyatları. Biz öğretmen evinde kaldık. yüz lira verdik e, kişi başı. O yüzden kalacak yeriniz de var ama oteller pahalı. Mesela göl kıyısı otellerine giderseniz iki yüz elli ya da iki yüz kırk fiyatları değişebiliyor. Yani siz öğrenciyseniz ucuzluktan yana kullanın bu fırsatınızı. Yoksa her an sizi e, yani kazıklayabilirler. Bisiklet yarışına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bisiklet yarışı yapıyoruz. Sizce Hüda mı ben mi?
Evet arkadaşlar, bugün de bisiklet yarışı yapıyoruz. Sizce bu yarışı kim kazanır? Hüda mı? Ben mi? <laughs> Baba normalde yavaş gidiyor. <laughs> Ben sırf yarış yapacağız dedim ya. Uçuyor. Çok fena bu kız, çok. Yürü be. Arkadaşlar bir tane ara sokağa girdik. Ara sokakta çok uygun böyle çarşı gibi bir yer var. Böyle zaten fark edersiniz, böyle ara sokaklara girersiniz, böyle çarşı gibi bir yer var. Ama bak mesela ayakkabılar, bak şu Converse'ler yirmi liraymış. Bak tam öğrenci işi. Bizim gittiğimiz ilçede, yani bir tane biz başka bir ilçede okuyoruz. Orada kaç lira? otuz beş lira dedi adam. O da indirimli hali otuz beş lira, siz düşünün. Yani diyorum ki alışverişlerinizi burada yapın. Arkadaşlar şükürler olsun tekne turuna bindik. Ee, belediye mi düzenliyor artık? Kim düzenliyor? Belediye düzenliyor sanırım. Her saat on lira. Yani ikide, dörtte, altıda değil mi? on iki, iki, dört, altı ama altı turu kapalı diye biliyorum. iki, dört, on iki, iki, dört. Şöyle göstereyim. Ve on lira olması gerçekten çok güzel ve bir saat. bir saat süreyle on lira. Gerçekten alın, hepinize <laughs> tavsiye ederim tekrardan.
Bir şey diyeyim mi? Çayımızı alıp buraya gelmeliydik.
Gerçekten çok iyi.
Masada çok iyi.
Bir de gelmeliyken çayınızı falan alın, çayınızı kahvenizi. Çünkü bakın manzarası nasıl da güzel bak. Burada masa da var, ne güzel. Yani şu an kalabalık ana ben denk gelmedim. Çünkü bugün cuma. E, hafta sonu denk gelseydim belki tıklım tıklım olabilirdi. Ama benim şansıma böyle oldu. Siz siz olun. E, yedekli gelin yani. Yiyeceğinizi içeceğinizi alın da gelin. Arkadaşlar tekne turumuzu gerçekleştirdik çok şükür. E, birazcık birazcık geç başladı ama olsun. Yine de yani on liraya gerçekten de değiyor bakın. Mis gibi. Arkadaşlar sıradaki rotamız Eğirdir Kalesi. Ha bak şöyle göstereyim. Bakalım şimdi yürüyeceğiz. Sırf kapalıydı diye üstünden atladık. Bilmiyorum artık ceza falan yer miyiz ama inşallah öyle bir şey olmaz. İşte böyle böyle çıkıyoruz, bakalım manzara nereye doğru gidiyor. Bak manzarasını şöyle göstereyim. Şuradan da şöyle hızlı hızlı yürüyek. Ve size oradan da manzarasını göstereyim. Artık burası niye kapandı anlamadım yani. Sabah kalabalıktı. Açılış ve kapanış saatlerini bilmiyorum. Kaçta açılıyor, kaçta kapanıyor ama manzarası çok güzel. Tek biz değil bak, bir sürü insanlar var. Kapalı olduğu halde herkes geliyor yani. <laughs> Kimse yasak tanımıyor. Aha da manzarası.
Bence çok güzel. Biz az önce, az önce bak gemiye bak şuradan bindik on liraya. Bileti de şu sarı yerden aldık bak şuradan. Bisiklete de şuradan bindik bak. Hepsi çok yakın. Geldiğiniz zaman bu video sayesinde <laughs> öğrenebilirsiniz. Şöyle geziyoruz. Öyle çok da böyle bir şeyi yok aslında. Havalı bir yanı yok. Hani kale falan diyorlar da küçük. Küçük bir yer. Öyle çok ahuşan böyle güzel bir yer. Beklemeyin. Olmaz. Şöyle. Eğirdir yazısı var. Burada da oteller moteller. Bizim öğretmen evi de bak şurada, şurada bak. Şunun bir arkasında. Orada kaldık. Günlük yüz lira verdik. Yani bütün bilgileri size veriyoruz. Az sonra yemek yemeye gideceğiz. Orada da kaç lira ödediğimizi söyleyeceğim. Bakalım. <laughs> Yol da bu arada otuz beş tuttu ama biz başka bir ilçeden geldik. O yüzden otuz beş tuttu. Daha fazla da tutabilirdi. Onu bir şey diyemem artık. Bilet sayfasından bakar, bakarsınız. Ha bu arada bak A T V var. A T V binmek saatliği yüz lira. Ona göre bak ehliyeti binen, ehliyeti olanlar binebilir. Bak burada bir şey buldum. bir lira karşılığında her yeri gözetleyebilirsiniz. Şimdi bir lira atacağım, bakalım gerçekten çalışıyor mu çalışmıyor mu? Göreceğiz. Evet. Elimde bir lirayla atıyorum şimdi, bak çalışıyor mu çalışmıyor mu bak görelim. Hmm, bakalım. Bakayım bakayım. O kadar derin göstermiyor be. Bu şaşı gösteriyor lan. Bunu ayarını nasıl yapacağız?
Ben gibi. <laughs>
Ayar yapılmıyor bunun. Bakayım. Ya bak ya, güzel gösteriyor da. Telefonla çeker mi acaba?
Ben de bakacağım.
Bak şöyle göstereyim ben. Lan. Ne oluyor?
Süresi var, ben de bakacağım.
Tamam. Şöyle. Yani şuradan böyle. Çok da yakın değil. İdare eder. Böyle işte aman. Yani o bir lira falan atın çalışır diyor da o kadar da çok abartılı bir yanı yok. Saçma yani. Ama bak görüyorum bak. Bak gerçek tarafı bak böyle böyle gösteriyor. Bildiğin dağ işte oğlum bak. Taş burada. Kendisi burada. Çok da fazla bir farkı yok. Arkadaşlar biz bu arada büyük bir hata yapmışız. Neden? Çünkü bak buradan biz az önce buradan çıktık. Oysa ki böyle arka tarafından böyle bu yukarı çıktık, çıktıkça bir yokuş var. Oradan da yukarı çıkılıyormuş. Ama biz bunu fark edemedik. Siz de söyleyelim de <laughs> siz de bilin.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Bak şu türbe. Ee, onu göstereceğim. A, e, o türbenin arka tarafını dolanıp şöyle dolanıp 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 buradan kaleye çıkabiliyorsunuz.
Şurası bizim bisiklet kiraladığımız yerdi.
Biz unuttuk. O yüzden çıkamadık. Aa bak burası da kira, bisiklet kiralanıyor. Onun arkasından da tekneye bi- binmek için bilet alıyorsunuz. Ondan sonra geziyorsunuz.
Galiba
Arkadaşlar bak şurada Tahir Baba'nın yeri diye bir yer var. Balık ızgara sorduk. Levrek altmış, yok lan. Levrek elli, çupra altmış dedi. Ve şahsen e, ben öğrenci olduğum için bana pahalı geldi. Benim arkadaşımın canı hep balık çektiği için bir balık soralık, soralık dedik. <laughs> Balık soralım dedik. Ama sormaz olaydık. <laughs> Neyse ya, sağlık olsun. Başka yemek yeriz biz de ya da başka bir yerden bakarız. Bakıyoruz şu an acaba var mıdır? Hani güzel yapan bir yer. Her yer pahalı ya gerçekten. Onun haricinde Arvaza diye bir restoran var. Orası da pahalı. Bilmiyorum, her yer pahalı gerçekten.
İyiydi abi.
Evet arkadaşlar, üçüncü yerimize geldik. Bu, bu adı ne buranın? Balık evi. Eğirdir Balık Evi'ne geldik. Bak Eğirdir Balık Evi. Bak şöyle bir yer. Bak şöyle göstereyim. Böyle bir yer. Fiyatları da uygun.
Hey işte.
Arkadaşım açlıktan beni yiyecek. Lütfen yardım edin. Balık balık diye tutturdu.
Çok acıktım.
Ben de asla sucuğa hayır diyemem. Ben de sucuk ekmek istedim. Geldik bakalım. Umarım tadı güzeldir. Tadı güzelse e, oylayacağım. Eğer tadı kötüyse direkt söyleyeceğim yani gelmeyin diye. Fiyatları uygun. on beş. E, neydi?
Balık ekmek.
E, sucuk, e, bir de balık, bir de sucuk, balık, bir de köfte on beş, kokoreç yirmi.
Köfte. Kokoreç gibi.
Fiyatları bu. Vallahi elimden geldiğince tüm fiyatları söylüyorum ama diğer yerde mesela porsiyon balık en az bak en az elliden başlıyor. Haberiniz olsun. Yani balık yemek isteyenler için söylüyorum. Döner falan yerseniz klasik ondan başlıyor işte on on beş. Gidiyor öyle. Arkadaşlar burada bir park bulduk. Çocuklar gibi eğlenmek istiyoruz. Zaten hiçbir şey gözükmüyor mübarek. Yani gözükse zaten şaşacağım. Neyse işte park var, oyun oyuncak parkı. Ne diyorlar lan? Çocuk parkı. Heh.
Park.
Cahilliğimi bugün de belli ettim. Neyse. Sonuç olarak gezilecek çok yer var ama görüyorsunuz. <laughs> Parkta oyun oynuyoruz. Sahil de var. Çok güzel. Çok serin hatta. Çok böyle aşırı bir soğukluğu yok şu an. Ama siz e, bu videoyu daha sonra atacağım için soğukluk elbet olacaktır. O yüzden sıkı giyinin. Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci gündeyiz. Bu ikinci gün e, artık bir gidiş günü, bir veda günü olduğu için birazcık üzgünüm tabii. Onun haricinde size kahvaltıyı da söylemek için tekrar videoyu aldım. Saat sekiz ile on arası kahvaltı var. Kahvaltıda ne var? Böyle tabaklar hazır jelatinlenmiş halde var.
Ee, domates, salatalık, çilek reçeli, vişne reçeli, tereyağı, bir de haşlanmış yumurta var. Haşlanmış yumurtayı siz kendiniz alabiliyorsunuz. Yani ka- kahvaltı menüde bu var. Yani çok böyle şaşahlı, böyle çok da güzel bir şey beklemeyin. Ee, onun haricinde başka bir lüks konfor yok. Saat en erken ikide, e, en geçe öğlen on birde çıkmak zorundasınız. Onun haricinde başka bir şartı falan yok. Bu kadar. Öğretmen evinden a- ayrılıyoruz arkadaşlar. Bak böyle bir girişi var öğretmen evinin. Şöyle gayet de güzel ve şık. Burada duvarda süsler, püsler, kitaplar falan. Burada da merdiven girişi. Oradan da işte istediğiniz şekilde birinci kat, ikinci kat çıkabiliyorsunuz. Biz de şimdi çıkacağız bakalım. Nereye gideceğiz bilmiyorum artık. <laughs> Allah ne verdiyse. Evet, Eğirdir caddelerini geziyoruz. Ne var ne yok bakıyoruz ama Eğirdir bizim için buraya kadar. Yani artık bitti. Gezecek ne bir yer var ne de başka bir şey. Esnafları birazcık agresif. Bazıları iyi, bazıları kötü. Vallahi anlamadım, garip bir yer. Ama yine de genel olarak puanlamam on üzerinden hesaplarsak buraya gelmenizi on üzerinden, eee, kaç yapayım?
Altı.
yedi. on üzerinden yedi yapıyorum ben burayı. Neden yedi? Çünkü hemen bitiyor. Gezilecek yerler başka kalmıyor. Onun haricinde gelmek isterseniz her türlü yine gelirsiniz. Yani başka diyeceğim bir şey yok sanırım. Yani güzel bir yer yani, gelin. Mutlaka bir gezin ama mesela ben buraya geldim. Ee, bir gece iki gün kaldım. Yemekler beraber, içeceklerle beraber, şudur budur. Yani gerçekten keyfinizin çok güzel geçmesini istiyorsanız dört yüz lirayı cepten çıkartın. dört yüz.
beş yüz diyeceğim.
Ya eğer çok konforlu biriyseniz beş yüz diyeyim siz ona. Şu an mesela yağmur yağacak. Öyle bir hava var şu an. Yağmur ya- yağmur havası var. Öyle bize sokakları geziyoruz. Güzel yer, kötü değil. Benden size tavsiyem bu kadar. Bugün de zaten otobüs <laughs> otobüsümüz var. Birkaç saat sonra. Bu videoyu size, e, bilgi amaçlı çektim. Umarım gerçekten işinize yaramıştır. Umarım da yarar. Ve inşallah <laughs> buraya geldiğiniz zaman bir aksaklık, bir şey yaşamazsınız. Benim bu size verdiğim bilgiler işinize yarar. Diyeceklerim bu kadar. Ee, <laughs> geldik, gördük, tozduk. Bir sonraki rotamız sürpriz sürpriz bir yer olsun.
Çok güzel bir yer.
<laughs> Bu, bu da oradan atlıyor. Çok güzel bir yer.
<laughs>
İnşallah orayı, orayı da çekebilirim. Şey, ee, şey, şey, hemen aynen gezelim görelim programı buraya kadarmış.
Uğurcan'la Gezelim Görelim programının sonuna geldik. <laughs>
Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Hoş.
Beğendiyseniz beğendim yazın da yorumlara.
<laughs> Beğendiyseniz beğendim.
İkincisini çekelim. <laughs>
<laughs> İkinci versiyon. Hadi kendinize iyi bakın, dikkat edin. Hoşça kalın.
Görüşürüz.